Evet sevgili dostlar, Wicasa Group ve Pekin Bayar Mizrahi'nin katkılarıyla düzenlediğimiz etkinliğimize hoş geldiniz. Yanımızda Wicasa Group'un kurucusu sevgili Aslı Şarman var. Aslı'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Murat. Çok teşekkür ederim bugün için, sana da desteklerin için.
Hoş bir kalabalık var. Şu anda bizim izleyicilerimiz görmüyorlar ama harika bir kalabalık var. Şimdi bugün biz niye buradayız? Onu sana sorayım.
Esasında bugün KVK sürecinde şirketlerin veri uyum yolculuklarında neler yapıyorlar, neleri yapmayı atlıyorlar, nerelerde takılıyorları konuşmak, farkındalığı arttırmak için buradayız. Yeni bir süreç, esasında 2018'den beri hayatımızda olan ama uygulama anlamında Türkiye için yeni bir süreç. Bu süreci doğru aktarabilmek adına buradayız.
Siz tabii Türkiye'nin ilk bütünleşik pazarlama ajansı olarak, CRM ajansı. Burada siz markalara ne tip hizmetler veriyorsunuz?
Wicasa kurulduğundan beri veri üzerine, özellikle de müşteri ve kişisel veriler üzerine çalışan şirketlerin bu konudaki yolunu çizen bir şirket. Tabii işimiz veri olunca da kişisel verilerde de KVK ile karşılaştık. Bu bağlamda da yeni bir misyon üstlenerekten veriyi bu yönde işleyen, bu kadar güçlü CRM çalışmaları yapan şirketlerin uyum süreçlerinde neler yapması gerektiği konusunda da yeni bir hizmet geliştirdik. 2019'dan beri bu hizmeti veriyoruz. Gerek Türkiye'de faaliyet gösteren firmalara, gerekse de uluslararası firmalara. O amaçla bu organizasyonda yer alıyoruz.
Yani ben senin söylediklerinden şunu anlıyorum. Şirketler veriyi topluyor ama toplamak yetmiyor. Bunu kurallarına göre toplamak lazım ki uzun vadede sıkıntı yaşamasın.
Ya esasında veri günümüzün petrolü, hatta toprağı. Veriyi aldıktan sonra işlemek zorundasın. Aynı toprak gibi. İşledikçe de verimli hale geliyor. Peki veriyi işlerken de belirli regülasyonlarla karşı karşıyayız. Tamam, topladığım veriyi bir yerde tutmak bile veri işleme oluyor. O zaman bunu da kanuna uyumlu yapmam lazım ki o veriden gerekli verimi geri alayım diye. Ben onun için veri topraktır diyorum. Toprağı da doğru yönetmek, doğru işlemek gerekiyor. Ancak o zaman verim alıyoruz.
Sizin hakkınızda bilgi almak isteyenler web sayfanıza nereden ulaşabilirler?
www.wicasa.com.tr'den ulaşabilirler veya Wicasa yazdıklarında hani mütevazilik yapmayayım, hemen çıkıyoruz.
Bir de ilginç bir anlamı var galiba, değil mi?
Evet. Wicasa, Lakota kabilesinde Kızılderili dilinde bir anlamı var. Şu demek, her kabilede bir Wicasa olurmuş. Wicasa kadın, bilge büyücü kadın demek ve bilge kişi demek ve özellikle de yıldızlara bakarak kabilenin geleceğini planlıyor.
Bilge kişi.
Biz de veriye bakarak şirketlerin geleceğini planlıyoruz.
Evet sevgili dostlar, verilerinizi doğru yönetmek istiyorsanız wicasa.com.tr bilge kişi diyoruz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum Murat.